Kanalıma hoş geldiniz. Sonuç Yayınları matematik fasiküllerimizin 3. fasikülünde yer alan 4. temamız eşlik ve benzerliğin eşlik konusunu anlatacağım. Kanalıma abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. İki üçgende karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit ve karşılıklı açılar birbirine eşit ise bu üçgenlere eş üçgenler denir. Eşlik eşit üstüne yan yatık S işareti ile gösterilir. Karşılıklı açılar eşit olacak. Bir de karşılıklı kenarlar eşit olacak. Açılara bak. Çizgi, çift çizgi, nokta. Bu üçgende de çizgi, çift çizgi, nokta şeklinde olmalı. Kenarlar da çift çizgi, yuvarlak S, çift çizgi, yuvarlak S. Hem açılar eşit olacak, hem kenarlar eşit olacak. Aynı açının karşısındaki kenarlar eşit oluyor. Çizginin karşısı S, çizginin karşısı S. Noktanın karşısı yuvarlakken noktanın karşısı yuvarlak. Çift çizginin karşısı çift çizgiyken çift çizginin karşısı çift çizgi. Açılar eşit, kenarlar eşit. Aynı açının karşısındaki kenarlar birbirine eşit. ABC tarafında açılar nasıl gitti? Çizgi, çift çizgi, nokta diye gitti. Burada da böyle gidecek. Çizgi, çift çizgi, nokta. Eşlik yazılırken ABC'yi yazdıysan çizgi, çift çizgi, nokta şeklinde gittim. Burada da çizgi, çift çizgi, nokta şeklinde gidecek şekilde DEF yazmak zorundayım. Yani A çizgi, D çizgi, B çift çizgi, E çift çizgi, C nokta, F nokta. A, B, C eşittir DEF. Eşliği yazdıktan sonra birinci üçgende A ile ikinci üçgende D, birinci üçgende B ile ikinci üçgende E, birinci üçgende C ile ikinci üçgende F birbirleriyle eşittirler. Bu şekilde eşliği vermişse işimiz çok kolay. Çizgi, çift çizgi, nokta, çizgi, çift çizgi, nokta. AEC üçgeninde A açısı çizgi, CDB üçgeninde C açısı çizgi. AEC üçgeninde E açısı çift çizgi, CDB üçgeninde D açısı çift çizgi. AEC üçgeninde C açısı nokta. CDB üçgeninde B açısı nokta. Burası 100 ise demek ki burası da 100 olacak. Tamamı 180. Buraya ne kalır? 80 kalır. Kahverengi ile çizmiş olduğum üçgene baktığımda iki iç bir dıştan 100 dış açı, bu dış açıya komşu olmayan ADE üçgenindeki iç açılar 80 alfa. Bir üçgende bir dış açı kendine komşu olmayan iki iç açının toplamıydı. Buradan alfa 20 olarak bulunur. ABD üçgeni eş CAE üçgeni demiş. Eşliği vermiş. O halde çizgi, çizgi, çift çizgi, çift çizgi, nokta, nokta. ABD üçgeninde A açısı çizgi, CAE üçgeninde C açısı çizgi. ABD üçgeninde B açısı çift çizgi, CAE üçgeninde A açısı çift çizgi. ABD üçgeninde D açısı nokta, CAE üçgeninde E açısı nokta. ABD üçgeninde D açısı nokta, CAE üçgeninde E açısı nokta. Burası 55 ise burası da 55'tir. Eşit çünkü ikisi. Burası 15 ise burası da 15'tir. Eşit çünkü ikisi. ABC üçgenine baktığımızda ABC üçgeninin iç açıları toplamı 180'dir. 55 burada var. 55, 15 daha 70. 70 burada var. 15 artı alfa burada var. Bunların toplamı 180. 55, 70, 140. 140 artı alfa eşittir 180. Alfa buradan 40 olarak bulunur. Kenar açı kenar eşliği iki üçgende eş açıya ait kollar karşılıklı olarak birbirine eşitse bu üçgenler eş üçgenlerdir. Açımız bu. Bu açıya eşit olan kollar. Aynı açı kollarına bak. İki üçgende aynı açının kollarında karşılıklı olarak bir eşitlik varsa bu iki üçgen eş üçgenlerdir. Buraya alfa dersem burası da alfa olur. Alfanın kolları yuvarlağa çift çizgi. Diğer üçgende ise alfanın kolları yuvarlağa çift çizgi. Bu iki üçgen eştir. Bu iki üçgene eş üçgen diyeceğiz. Aynı açının kolları karşıtlı eş. Eşlikte aynı açının karşısındaki kenarlar birbirine eş olur. O halde çizginin karşısındaki bu kenar ile çizginin karşısındaki bu kenar birbirine eşittir. ABC eşittir EFD nasıl yazılmış? Diğer açıları da yazalım. Eşit kenarları gören açılar da eşittir. Çift çizgiyi gören nokta açısı, çift çizgiyi gören nokta açısı. Yuvarlağı gören çift çizgi açısıysa yuvarlağı gören çift çizgi açısıdır. Yani burada alfa nokta çift çizgiye gittiyse burada da alfa nokta çift çizgiye gitmek zorunda. Aynı açının kollarını bulacağız. Veya birinci ile ikinci AB EF'ye eşit. İkinci ile üçüncü BC buradaki ikinci ile üçüncü FD'ye eşit. Birinci ile üçüncü AC buradaki birinci ile üçüncü ED. Bunlar birbirine eşittir deriz. AEC üçgeni ile ABD üçgenine baktığımızda bu iki üçgende eşit kenarlar var. O zaman bu iki üçgene bakıyorum. Bu açıya alfa dersem ikizkenar üçgen ADE, ikizkenar üçgende tabanı taşıyan açılar eşitti. O halde burası alfa ise burası da alfadır. Tamamı 180 olduğuna göre buranın alfayı 180'e tamamlayan açıya teta dersem bu alfayı 180'e tamamlayan yeşil açımız da teta olur. Bu taradığım üçgenlere bakarsam teta açısının kolları tek çizgi, çift çizgi. Tek çizgi, çift çizgi. Bunlar kenar, açı, kenardan eş üçgen oldu. Aynı açının kolları her iki üçgende de karşıtlı olarak birbirine eşit. Aynı açının karşısındaki kenarlar birbirine eşit. O halde teta'nın karşısındaki AC kenarı ile teta'nın karşısındaki AB kenarı birbirine eşittir. Yani 2x eksi 3 ile x artı 7 birbirine eşittir.
Buradan x sol tarafa eksi x olarak geçer. Eksi 3 sağ tarafa artı 3 olarak geçer. 2x'ten x çıktı x. 7, 3 daha 10 yapar. Demek ki x 10 olarak bulunur. CA açıortay olduğundan burasına alfa dersem burası da alfa olur. Çünkü açıları eşit olarak vermiş. Bizden uzunluk isteniyorsa, özel durum yoksa, yani açıortay, kenarortay gibi ya dik üçgenden ya da benzerlikten, eşlikten. Eşlik benzerliktir. Benzerlik oranı 1 ise eş olur. Özel durum yok burada. Dik üçgen yok. Benzerlik yani eşlik var mı diye bakmalıyız. Bu üçgene bakıyoruz. Taradığım üçgene. Alfanın kolları 5 ve 8. Diğer üçgende ise pembe ile taramış olduğum üçgende ise alfanın kolları 5 ve 8 olduğundan bu iki üçgen eş üçgen oldu. Kenar açı kenardan dolayı bu üçgenler eştir. Sarı ile taradığım üçgende alfanın karşısında 6 varsa pembe ile taradığım üçgende de alfanın karşısında 6 olmak zorunda. O halde x 6 olur. İki üçgende aynı kenarın açıları karşılıklı olarak eş ise bu üçgende çift çizgiye ait olan açılar tek çizgi nokta. Bu üçgende çift çizgiye ait olan açılar noktaya tek çizgi. Bu şekilde olduğu zaman bu üçgene eş üçgen diyoruz. Eşliği kullanırken şu taktiği uygulayacağız. Bu açıyı alfa dersem burası da alfa olur. Karşılıklı eş. Bu açı beta ise bu açı da beta olur. Üçgenin iç açıları toplamı 180 ettiğinden dolayı buraya teta dersem üçgenin iç açılarının toplamının 180 etmesinden dolayı burası da teta olmak zorunda. İki üçgende bütün açılar eşit olup da aynı açı karşısında kenarlar karşıtlı olarak eşit ise teta'nın karşısındaki kenarlar eşit oldu. Bu iki üçgen eştir diyebiliriz. Eşliği yazdıktan sonra ABC üçgenini yazdıysak teta, beta, alfa diye gitti. Burada da teta, beta, alfa diye gidecek. Teta, beta, alfa, teta, beta, alfa ve ABC eşittir EDF olarak yazılır. Bunu yazdıktan sonra aynı açı karşısında kenarlar eşit. İki üçgende bütün açılar eşit olduğunda ve aynı açı karşısındaki bir kenar karşıtlı olarak eşitse bu iki üçgene eş üçgen diyebiliriz. Yani bütün açılar eşit olacak ve aynı açı karşısında bir kenar eşit olduğunda bu iki üçgen eştir diyebiliriz. Bu açıya alfa dersem bu açıları eşit vermiş. Buralara teta diyorum. Bu açıya beta diyorum. Alfa teta üçgenin iç açılarının toplamından burası da ne olur? Beta olur. İki üçgende bütün açılar eşit. Aynı açının karşısındaki kenarlar birbirine eşit mi? Ona bakalım. Aynı açılar teta teta. Bu teta açılarının karşısındaki bu kenarla bu kenar, yani teta'nın karşısındaki BC kenarı ile teta'nın karşısındaki BF kenarı birbirine eşit. O halde aynı açının karşısındaki kenarlar birbirine eşit olduğundan eş üçgen oldu. Ya da çift çizgiye ait açılar alfa beta, çift çizgiye ait açılar alfa beta. Aynı kenara ait açılar birbirine eşittir. Açı kenar açı bağıntısından bu iki üçgen eş üçgen oldu. Yani sarı ile taradığım üçgen ile yeşil ile taramış olduğum üçgenler eş üçgenler oldu. Eşit açı karşısında karşıtlı olarak eşit kenarlar vardır. O halde beta'nın gördüğü BD kenarı ile beta'nın gördüğü AB kenarı birbirine eşittir. O halde 2 artı x eşittir 4, 2 daha AB kenarı 6 olduğuna göre 6'ya eşit. Buradan x 4 olarak bulunur. ABC üçgeni eşkenar. O halde AC, AB, BC kenarları birbirine eşit. Bu açıları bize eşit olarak vermiş. ABC üçgeninin bir açısı 60 olduğuna göre alfa buraya 60 eksi alfa kalır. 60 eksi alfa kalır. 60 eksi alfa kalır. Üçgenin iç açılarının toplamından alfa 60 eksi alfa toplarsam 60 olur. 180'e 120 kalır. Aynı şekilde BEC üçgeninde de alfa 60 eksi alfa topla 60, 180'e 120 kalır. ADC ve BEC üçgenlerine baktığımızda bu iki üçgende bütün açılar eşit. 120'nin karşısındaki kenarlar birbirine eşit. Açılar eşit. Aynı açının karşısındaki karşıtlı birer kenar eşit olduğundan bu iki üçgen eş üçgen oldu. O zaman alfanın karşısındaki 7 birim ise bu alfanın karşısındaki de 7 birim olmalıdır. 3'ü burada sarı ile çizmiş olduğum EC'ye 7'den 3 çıkarırsam kalır 4. EC uzunluğu 4 oldu. 60 eksi alfanın 60 eksi alfanın gördüğü 4. 60 eksi alfanın gördüğü 4. O halde x 4 olur. Bu açıya alfa dersem burası alfa olur. Alfa 90 teta. O halde alfa artı teta 90'dır. Burası 90. Bununla buna 90 kaldığına göre o halde bu açıda teta olur. CD uzunluğunu bize 4 vermiş. O halde AC uzunluğu 4, 3 daha 7 olur. Sarı ile ve pembe ile taradığım üçgenlere bakarsam iki üçgende bütün açılar eşit. Pembe üçgende teta'nın karşısındaki AC kenarı 7 birim. Sarı üçgende teta'nın karşısındaki DE 7 birim. Sarı üçgende teta'nın karşısındaki 7, pembe üçgende teta'nın karşısındaki 7. Bu iki üçgende bütün açılar eşit. Teta'nın karşısındaki kenarlar eşit. Aynı açının karşısındaki karşıtlı birer kenar eşit olduğundan bu üçgenler eş üçgen oldu. O halde eşit açıların karşısında eşit kenarlar vardır. 90'ın karşısındaki AB kenarı ile 90'ın karşısındaki AE kenarı birbirine eşit. Yani burada ABE üçgeni ikizkenar üçgen oldu. Alfa artı teta 90 derece idi. Yani burası 90 olur. Yeşil ile taramış olduğum üçgen 90, 45, 45 üçgeni olur. Soru işareti olan yere de Soru işareti olan yerde 45 olarak karşımıza çıkar. İki üçgende karşılıklı kenarlar birbirlerine eşitse bu iki üçgen eş üçgendir diyoruz. Bütün açılar eş ise eş üçgen diyemeyiz. Bu üçgene baktığımızda çizgiyi gören nokta açısı ise çizgiyi gören nokta açısıdır. Çift çizgiyi gören çift çizgi ise çift çizgiyi gören çift çizgidir. Burası çizgi ise burası da çizgidir deyip olayı bitiriyoruz. A, B, C nokta çizgi çift çizgi A, B, C'yi yazmışsak aynen bu sırada nokta çizgi çift çizgi şeklinde de E, F, D'yi yazmak zorundayız ve A, B, C eşittir E, F, D'yi oluşturabiliriz. İki üçgende kenarlar aynı ise bu iki üçgen eş üçgendir. İki üçgende eşit kenarlar karşısında karşıtlı olarak eşit açılar bulunur. 5, 7, 8, 5, 7, 8. Gördüğümüz gibi kenarlar tıpatıp aynı. O halde 7'nin karşısında 60 bulunuyorsa bu 7'nin karşısında da 60 bulunmak zorunda. İki üçgende eşit kenarlar karşısında karşılıklı olarak eşit açılar vardır. Sarı ile ve pembe ile çizmiş olduğum üçgenlere bakarsak bu üçgenlerin kenarları tıpatıp aynı. İki üçgende kenarlar aynı ise bu iki üçgen eş üçgendir. İki üçgende eşit kenarlar karşısında karşılıklı olarak eşit açılar vardır. O halde A, B, D üçgeni ikizkenar, tabanı taşıyan açılar eşit. O halde bu açı alfa ise burası alfadır. Sarı ve pembe üçgenler eş olduğundan eşit kenarlar karşısında karşıtlı olarak eşit açılar vardır. O halde bu kenarın karşısında alfa varsa bu kenarın karşısında da alfa vardır. Bu kenarın karşısında da alfa vardır. Alfa alfa buraya beta dersem toplamları 180 ettiğinden alfa alfa burası da beta olmak zorunda. Yani 2 alfa artı beta 180. Burası da 180. 2 alfa artı beta 180. 2 alfası burada. Buraya ne kalır? Beta kalır.
BED üçgenine bakarsak 2 iç 1 dış. Yani şu ikisinin toplamının alfaya eşit olması için buranın alfa eksi beta olması lazım. Alfa eksi beta beta toplarsam burası da ne olur? Alfa olur. Alfa alfa ABC ikizkenar oldu. O halde burası buraya eşit ise burası da buraya eşitse burası da buraya eşittir. Yani AE BD'ye eşit oldu. Aynı zamanda BD de DE'ye eşit oldu. Yani şu açımız aynı zamanda beta oldu. Demek ki alfa eksi beta aynı zamanda beta'ya eşit. O halde alfa eksi beta eşittir beta. Buradan da alfa eksi beta sağ tarafa artı beta olarak geçer. Beta da burada var. 2 beta olur. DEC üçgeninin iç açılarının toplamının 180 etmesinden dolayı alfa artı alfa artı beta, yani 2 alfa artı beta'yı 180 olarak yazabilirim. Bizden alfayı soruyor. Şu eşitlikten her iki tarafı 2'ye bölersem beta alfa bölü 2 olur. Beta gördüğüm yere alfa bölü 2 yazarsam buradan 2 alfa ile alfa bölü 2'yi toplarsam 5 alfa bölü 2 eşittir 180 olur. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 36. İç dış çarpımı yaparsam alfa 72 olarak bulunur.